Anam okula geç kaldım, yardım edin de çıkam şuradan. Oy, yardım edin, derse geç kalacağım. Sonra hocam kızacak ya. Çıkarsanız da beni. Şaka la şaka. Duram şurada ya, okula gitmem. Bugün de tatil olsun. Ay keyif yapalım. <laughs> Veterinerin ofisine geldik. Sahiple doktor konuşmak için dışarı çıktılar. Acilen saklanmam lazım. Beni bulmasınlar. O iğneyi yememeliyim.
Doğum günün kutlu olsun Gaffur. İyi ki doğdun.
Vay be. Demek yaşlanmayı bu kadar sevinçle karşılıyorlar ha. Ne garip canlılar bu insanlar ya. Evet arkadaşlar, yeni bir rapçi dünyaya geldi. Ben nasılım ama taklitlerinden sakın. Var ya, en sevdiğim yarış. Ben kazanacağım, kendime çok güveniyorum.
Hı hı. Çok beklersin Selamicik. Bu yarışı ben kazanacağım. Ya sahip, bu da bebe. Sen niye buna mama veriyorsun? O anne sütüyle beslenecek. Bak hala ya. Sen kendi bebeğine yedir bu yemeği. Benim bebeğim süt içmeli şimdi. Süt içecek o. Gel buraya gel.
Bunlar ne sahip? Yeni terliklerim mi? Hop anam, ne biçim bir şey bunlar? Çıkar şunları sahip. Yoksa ortalığı dağıtacağım. Iy. Bugün de aslan köklerimden kalma içgüdülerimle sahibi korkutacağım. Bakalım bakalım. Ay anam. Ava giderken avlandık, iyi mi? Evet, ben Jet Fadıl. Hızlıca basamakları inmemle meşhurum. Ya da inemememle. Ay. Merhaba arkadaşlar. Artık alışık olduğunuz gibi spora başladım. Mekik benim işim. Bin bir. Oy. Devam. Bin iki. Benim gibi sağlam bir vücuda sahip olmak istiyorsanız bin altı. Avcunuzu yalayın. <laughs> Var ya, teknoloji çok iyi ya. Beni gitgide miskinleştiriyor anam. Şu teknolojiyi övmemek lazım. Hemen yüzüstü bırakıyorlar ya. Sahip, eve yeni bir kedi mi aldın? Bu kim sahip? Patak manyağı yaparım ben bunu. Burası neymiş be sahip? Işıklı mışıklı iyi ortam ha. Bizim Gaffur'la iyi ortamımız olur burada. Anam yardım edin. Sahip kimse yok mu? Ya zaten sahip senden yardım isteyen de suç.
Anne burası çok yüksek, aşağı inemem ben. Yaparsın, yaparsın dedim. İn bakalım aşağı.
Eee sahip nasılsın, ne yapıyorsun? Aba ne oldu ya, bayıldın mı? İyisin değil mi sahip? Sana bir şey olsa ben de yaşayamam. Dur sahip, benim mama kabımda su bitmişti. Şuradan biraz su içem. Ama sahip saçmalama, ben mecburiyetten senin kabından su içtim. Hop, onlar ne be? Ay anam. İki ayak üstünde durabiliyorum. Vay be. Bayağı T-Rex gibi oldum.
Arkadaşlar, bugün Selami'nin oyuncağını parçalıyoruz.
Ne? Benim oyuncağım o. Hayır.
Rıfkı, seni yine tutsak mı etmiş bu adam ya? Kurtaracağım seni oradan. Dayan kardeşim. Kim düğüm attıysa maşallah bayağı da iyi düğüm atmış ya. Ama beni tanımıyorlar galiba. Ben bu düğümü açarım aslanım. Hop. Kaç Rıfkı, özgürlüğüne kavuş. La sahip, bana ne biçim elbise giydirdin. Sıkıyor oğlum bu. Ay çıkar şunu üstümden ya. Çıkar sahip. Şşt sahip. Çıkalım mı dışarı? Akalım mı pet shoplara?
Hadi gel çıkalım.
Vallahi mı la? Geldim sahip. Oley, dışarı çıkıyoruz. E hadi. Metrobüs bekliyorum. Hayret bir miyavsın ya.
Koca göbekli Hulusi. Uyan bakalım hadi hadi okul vaktin geldi. Uykunu iyi aldın mı bakalım? Şimdi yemek vakti.
Sahip bırak da azıcık daha uyuyayım ne olur. Sahip bana mama vermek yerine bu çiçekle uğraşıyordun, doğru mu?
Evet.
İyi al o zaman onunla oyna. Bak ya, şu kedi balonlardan nefret ediyorum. Rüyama giriyorlar. Çek şunu gözümün önünden. Evet bugün podyumun, aa, podyumun tozunu attıracaktım dedim de. Neydi o ya, benim tozumu attırdı. Fişek gibi geçti. Bu sahibin elleri de ilaç gibi. Maşallah maşallah, nazar değmesin ellerine. Al işte yine düşüncesiz bir insanla baş başa kaldım. Kitleyip gitti ya. Ne mama koydu ne su koydu. Allah'tan benim birkaç numaram var, açabiliyorum burayı. Ajan kediyim ben. Tamamdır, ben gidem de mama falan yiyeyim biraz. Hey çekilin bakalım, büyücülük okuluna gideceğim. Sizce Harry Potter'a benziyor muyum? Abra miyavla. Buraya hangi film çekimleri için geldik?
Korku.
Korku mu? Ben korkmam. Tövbe estağfurullah. Bu ne böyle? Sen nesin kardeşim? Dokunma bana. Uzak dur benden. Aman Allah'ım, kedi insanlar dünyaya gelmiş. O dışarıdaki soğuktan sonra böyle sıcak bir köşeyi hak ettim bence. Bakan buradaki de kimmiş? Sen kimsin bakayım?
Ben bu evin sahibiyim ay. Yatabileceğin daha güzel yerler olduğunu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, bir bordo bereli olarak merak ettiğiniz sorulara cevap vereceğim. Şaka şaka, bordo bereli değilim ama bordo bereli olmak isterdim. Hey sen! Evet sen, tak bakayım maskeni. Sen de yaşlı amca, ileride polis var bak, ceza falan yazar sonra sana. <laughs> Sonra keşke şu kediciyi dinleseydim dersiniz ha. Sür yiğidim, hadi bakayım, seni hipodromlarda koşturacağım. Aslanım hadi hadi göreyim seni, hızlı hızlı. Aa, aa, sahip neden küvete pencere koymuş acaba? Bir oyun mu var ki burada? Bakalım bakalım. İniyorum. Eyvah, pencerenin yansımasıymış bu. Şimdi nasıl çıkacağım ben buradan? Islandım gene ya. Anam, her yer kayıyor.
Abe kuzum, abe yavrum, nasıl gittin oraya ya? Tabi dönemezsin oradan. Dur ben seni kurtaracağım. Başımıza bir kaza gelmez inşallah. Dur ensenden tutacağım, seni çekeceğim. Bir dur. Annem annem ıslandım, ay ıslandım.
Islandım anne ya. Al işte dengemi bozdun. Dur bir sakin ol ya.
Benim gibi çılgının bir günü nasıl mı geçiyor hemen bakalım. Doğa yürüyüşüne çıktığımda köpekle sohbet ederim. <laughs> Sahip suya sokma beni. Azıcık da doğa yürüyüşü ve sahibin kucağında son buluyor. Mükemmel. Arkadaşlar bu güneşin altında nereden su bulacağım ben ya? Of of. Abo buradan su mu çıkıyormuş ya? Çok teşekkür ederim insan kardeş. İçimdeki yangını söndürmeye yardım ettin. Çok sağ ol. Ay canım sahibim gelmiş. Ay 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 seni çok özledim sahibim benim. Seni çok seviyorum. Hani kim demiş kediler nankördür diye. Alın işte size kanıt. Tamam şimdi kamerayı kapatabilirsin. Sökül mamaları sökül sahip, aç kaldım burada. Sabahtan beri seni bekliyorum. Hadi la çakacağım ağzına iki tane. La beni dinlesene. Yeter ula, kaçıyorum ben bu hapishaneden. Aylardır evdeyiz ya. Bari tek başıma dışarı çıkayım diyorum, ona da izin yok. Umarım kazdığım bu tünelin sonu hayırlı bir yere çıkar. Uzun zaman sonra gün yüzü görürüm ya. Hadi bakalım. Sen kimsin? Semtimde kime şekil yapıyorsun oğlum? Bak şimdi geliyorum yanına, savun kendini aslanım.
Şşt Gaffur abi sakin ol abi. Boş ver, gece gece sıkıntı çıkarmayalım. Gel hadi şu tarafa. Sakin ol ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de sahip beni parka götürmediği için merdiven trabzanlarında kayarak zamanımı değerlendiriyorum. Bakalım yemek de vermezse onu da kemireceğim gibi gözüküyor. Sahip geçenlerde ağlarken bulamadığın, bulamayınca da çok ağladığın ayı oyuncağını buldum. Al bakalım artık mutlu ol ve gülümse. Bu Sabri abi de anca burada yatsın. Onun mamalarını bana ver sahip. Bak oyuncağını buldum senin.